Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle iPhone 17 Pro ve Max tarafından nasıl hayal kırıklığına uğradığımı anlatacağım. Arkadaşlar, benim de böyle bir telefon alma gibi bir düşüncem vardı. Ama öncesinde bir araştırma yaptım. Bu araştırmayı derleyip toplayıp sizlere de sunmak istedim. Çünkü 150 bine yakın para vereceğiz. Bu parada nelerle karşılaşacağız? Bunları derleyip topladım. Açıkçası hayal kırıklığına uğradım. Çünkü 150 bin veriyorsun. Bunun karşılığında yani başka bir telefon alsan en üst modellerden bir telefon alacaksın. iPhone 17 tarafından da aynı şeyi bekliyorsun. Dayanıklılık istiyorsun, kamerada her şeyi istiyorsun. Çünkü yani en üst segmentten bir telefon alıyoruz. Şimdi siz de böyle bir telefon alıyorsanız size de referans bir video çekmek istedim. Zira çoğu insan işte bir tane problemini görüyor. Ondan sonra tamam diyor, bu problem olsa da olur olmasa da olur, benim için önemli değil. Ben o problemlerin hepsini bir videoda birleştirdim. Peki bu problemler ne? İşte bu videoda bunların hepsini göreceksiniz. Görmeden önce eğer ki videoma daha like atmamışsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Şimdi fazla uzatmadan bu problemlerin ne olduğunu tek tek açıklayayım sizlere. Arkadaşlar, birinci olarak benim en problem yaşamış olduğum sıkıntı çizilme. Yani bu telefon çok rahat çizilebiliyormuş. Kamerasında bazı problemler var. Wi-Fi'de problem varmış. Isınma sıkıntıları varmış. Dahası da var. Dahasını da videonun ileriki safhalarında açıklayacağım. Videoyu 8 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Siz de 8 dakikanızı ayırırsanız yani 150 bininizi ne bileyim öyle hemen de harcayıp yani elden çıkarmayın. Bir önce bu videoyu sonuna kadar izleyin bence. Arkadaşlar, ben bu kaynakları, yani işte çizilme hatasını başka web sitesinden, kamera hatasını başka web sitesinden, yerli ve yabancı web sitelerinden araştırarak, kullanıcı yorumlarını görerek bu şekilde derledim bu videoyu. Onun için bunların hepsini, aldığım kaynakların hepsini alt açıklama bölümüne eklemeye çalışacağım. Oradan da okuyabilirsiniz. Şimdi telefonu aldığınızda çizilme hatasıyla ve dayanıklılık problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Shiftdelete.com denilen bir web sitesi var. Her yeni çıkan telefon için dayanıklılık testleri yapıyor. Ve bu dayanıklılık testini de iPhone 17 için de aynısını yaptım.
Bunu yaptığında cihazın alüminyum yüzeyi ve anodize kaplaması kenarlarda çizilmeye açık görünüyor. Özellikle kenarları arkadaşlar çok rahat bir şekilde çiziliyor. Böyle bir telefon alıyorsan ya kenarlarının arka bölümünün sağlam olmasını istersin. Neticede 150 bin veriyorsun. Bunun neyine veriyorsun? Ben 150 bin veriyorsam dayanıklı olsun abi. Yani her şeyiyle beni tatmin etsin. Eğer ki en ufak parada bile çizilebiliyorsa tatmin olmuyorum. Yani açıkçası beni bir geriye çekti. Bir diğeri ise Wi-Fi bağlantı kesilme ve kararsızlık sorunu var. Arkadaşlar, Apple saatlerinize bağlanırken bazen problemler veriyor. Ha, bu ileride belki de çözülebilir güncellemelerle. Wi-Fi'ye bağlanırken de bazen problemler olduğunu söyleyebilirim. Wi-Fi bağlantısının koptuğunu kullanıcılar bildiriyor. Bilginiz olsun. Bunu da onun için ekledim. Arkadaşlar, en önemli kısım kamera. Kamerada bozulmalar yaşanıyor. Özellikle LED ışık, sahne ışıklandırması gibi durumlarda fotoğraflarda siyah dikdörtgenler veya beyaz çizgiler gibi artefaktlar çizgiler gibi artefaktlar, beyaz çizgiler gibi artefaktlar, beyaz çizgiler gibi artefaktlar olduğu bildiriliyor. Yani siz özellikle LED ışığıyla bir çekim yaptığınızda dikdörtgen ve siyah noktalarla karşılaşabilirsiniz. Onun için telefonu almadan önce bu sorun güncellemeyle muhtemelen çözülecektir ama bu sorunun çözülmesini bence bekleyin. Zira bu telefon eğer ki bu problemi çıkartıyorsa en azından bir ay, 2 ay beklemek gerekiyor bu sorunun çözülmesi için. Yani telefon alıyorsun, düşünsene kamerasında böyle bir problem var. Yani ben çıldırırım ya, direkt geri gönderirim. Onun için ben açıkçası biraz kendimi geri çektim. Bunun dışında ısınma ve aşırı ısının cihazı kapatması gibi bir problemle karşı karşıyayız. iPhone 17 modellerinde yoğun kullanımda cihazın ısındığı, bazen sistemin kendini korumaya alarak kullanımı kısıtladığı yönünde yorumlarda gördüm. Açıkçası sadece bir yorum değil, birden fazla yorum gördüm. Ve bunu gördükten sonra ya böyle bir telefon nasıl kendi kendini kapatır, aşırı ısınır, yeni almış bir adam ne kadar zorlayabilmiştir ki bu telefonu diye düşündüğümde Biraz soğudum açıkçası ya. Yani hani ilk başta lansmanda gördüğümde çok hoşuma giden bir telefondu. Ben de önceki sorunlardan kurtulduğunu düşünüyordum. Ama böyle sorunların olduğunu görünce yani bir geri kendimi çektim. Bunların hepsini de toplayıp size söylemek istedim. Çünkü sizin de bunları bilmeye hakkınızın olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, bunun dışında güncelleme sonrası batarya yazılım sorunları çıkmış bazı arkadaşlarda. iOS 17X denilen bir güncelleme gelmiş. Bunu da şikayetvar.com'da gördüm. Birkaç tane kullanıcı böyle sorunla gelmiş. Güncellemelerinden sonra cihazların şarj süresinde düşme, pil performansının azalması gibi cihazın daha çabuk tükenmesi, yani cihazın şarjının daha çabuk tükenmesi gibi şikayetler geldiğini gördüm. Bunu da eklemek istedim. Belki bunu da siz de yaşıyorsunuzdur. Eğer ki böyle problemleri yaşıyorsanız ve böyle sorunlar görüyorsanız telefonunuzda, yeni alacak kişiler için lütfen yorumlarınızı, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı videonun altında yazmayı unutmayın. Bu tasarım tercihiyle ilgili de evet eleştiriler de var. Ben kendim de açıkçası bu tasarımı pek beni cezbetmedi. Nedeni ise arkadaşlar, hatırlarsanız şöyle ben bir kalemle göstereceğim. Şurada şöyle bir şey vardı. Bu flash buradaydı. Tamam mı? Veya başka bir yerinde, altta da olabilir, üstte de olabilir. Almışlar sanki Photoshop'la burayı biraz genişletmişler. Tamam mı? Bu flash'ı alıp buraya koymuşlar. Şuraya da bir tane küçük detay koymuşlar. Al sana yeni tasarım. Bu ne abi ya? Kendini hiç güncelleyemiyor musun? Bak Xiaomi'ye. Xiaomi şuraya yeni bir ekran getirdi. 17'sinde. Senden daha ucuz olacak muhtemelen. Sen daha da yani aynı tasarımda boğulup gidiyorsun. Ya ben tasarımını da açıkçası ilk başta beğenmemiştim ama beni cezbeden kamerası olmuştu. Ne bileyim yeni lansman falan. Dedim ki güzel telefon alalım edelim bir şeyler dedik ama sonrasında gerçekten tasarımına bakınca da hep sürekli aynı tasarım. Şuraya bir ekleme yapmış. Küçük bir ekleme. Şuraya da bir detay koymuş. Bu kadar. Ya bu değilsin abi sen, yani yıllarca hiç tasarımını değiştirmeden ufak ufak bir iki detay koyup sanki Photoshop'tan bazı şeyler yapıyorsun, getiriyorsun önümüze koyuyorsun ve bunu mükemmel fiyatlarla sergiliyorsun önümüze.
Onun için arkadaşlar beni açıkçası tekrardan düşündürmeye başlattı. Ben daha önce Xiaomi kullanıcısıydım. Şimdi yine Xiaomi 17 Pro Max'e kaydım. Eğer ki Xiaomi 17 Pro Max gelirse Türkiye'ye açıkçası tekrardan onu düşüneceğim. Zira ben bunları gördükten sonra artık iPhone tarafında bir kırgınlığım, ne bileyim bir geri çekilme oldu bende. Onun için bunları sizlerle de paylaşayım dedim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve siz de bu videodan sonra bir ön düşünce oluşmuştur. Arkadaşlar alıp almamak sizin tercihiniz. Ben kesinlikle ticari bir tavsiye vermiyorum. Sadece karşılaştıklarımı sizlere anlattım. Eğer ki bu video hoşunuza gittiyse videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.